Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta balık tutacağız. Hemen durun bir saniye. Şu kılıfını çıkarayım da telefonumu. Ses iyi gelsin. Çıkardım. E E E E E yazayım. Şimdi yer, havuz bir yer bulursak. Aa, tam da dediğim gibi. Dur parlaklığı açayım. Biraz açayım. Ha, tamam. Şimdi teknemizi alalım. Şu tekneyi ben çok beğeniyorum. Şu eşyalarımızı bir atalım. Bu arada siz izlerken kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya ben kendimi açayım. Niye olta girdim? Şimdi oltamızı alalım. Daha ne alsam, dur. Gece olur diye yatak alayım. Ama bizim şuraya çekeyim. Şurada olsun. Yatak. Bence şu kamera şurada olsun. Hem de Mobizen'le beraber. Hatta da şuraya çekeyim mi? Bir şey olmaz. Hemen gidelim. Şu odaya gidelim ya. Orada ne varmış? Hatta dur, gitmeden bir balık tutalım. Bu arada arkadaşlar Azra yok şu an. Ama o da gelir. Ben niye gelir diyorum da. Neyse öyle demeyeyim. Bu ne ya? Kedi şey değil mi? Kedi balığı değil mi bu? Şuradan döneyim. Ha ben... Bu odada neler var? Niye iş yapmıyorum, şöyle yapmıyorum işte ya. Aa, buraya ben bir tane minik bir ev olur.
Ne oldu? Minnacık bir ev yani. Hızlıyım ben. Bence ikili kapı olsun ki şöyle. Hemen kapımız şundan olsun. Şu güzel kapı. Kapıyı atalım. Videomuz ne ara 4 dakika oldu? Videomuz uzun olacak. Siz eğer uzun video istiyorsanız ben kısa yapıyorum yani. Niye kısa yapıyorsun? 13 dakikada e-posta istiyor. Şimdi ise 13 dakika çeksem istemiyor. Bir şey mi var acaba bu YouTube'da? Benden gizli bir şey mi saklıyor? Ben niye buraya indim ya? Biraz kötü olabilir video ama. Bu arada arkadaşlar Slither.io yılan oyununu bayağı bir izlemişsin. 131 görüntüleme almış. Ben bir gördüm. Bir kanalıma bakayım dedim. Baktım. Slither.io 3 günde 31 görüntüleme almış. Evet, yanlış duymuyorsun. Doğru yani. O yılan oyununu da bol bol izleyin. Zaten çok güzel oynadım. Bu arada yeni video attım. Bir görüntüleme olmuş. Onu da izleyin. Aha. Neymiş? Salmon balığıymış. Yani bu videoda kısa olacak. Eski kanalımda bu kanalıma video yapmışım zaten. Yani kaç ay önce? 7 ay galiba öyle. 7 ay içerisinde benim bir tane eski kanal vardı o. Zoxmosicho. Balık tut, Minecraft'ta balık tuttuk diye yazıyordu. Ben de 35 görüntüleme almış. Bari bir izleyeyim dedim. Komikti bayağı. Videoyu çok komik çekmişim. Hatırlamıyorum şu an o videoyu.
Yani şu an böyle oldu. <clears throat> Ben de bari bir kısasını yapayım dedim. Ben de <clears throat> dedim. <clears throat> Kısa yapayım dedim. Kısa yapayım bari. Zaten bir komik dinleyen vardı ya bu videoda yani birkaç ay önce. <gasps> Oha! Yay çıktı. Güç 6, ateş 1 var. Vallahi. Bakın isterseniz. Bak, Flame 1 diyor. Power ise 6 diyor. Oo. Yay çok iyi. Tamam hadi. Videoyu uzun yapacağım. 10 dakika. Bu nasıl yay? Anlamadım. Arkadaşlar böyle yay çıkıyor mu? Yorumlara bir yazabilir misiniz acaba? Aa, ama zamanı geçti. <clears throat> Hadi bakayım. Eğer bir eşya gelirse bunlardan birisine hediye edeceğim. Hangisini istiyorsanız. Bir tane daha eşya çıksa, olta çıksa çok iyi gelir. Yoksa videoyu bir dakika daha şey yapacağım. Aa, bu ne ya? Yine at. Bunların girdiğim için özür dilerim. Pardon yani. Hadi bir olta çıksın ya. Olta çıkarsa 11 dakika yapacağım videoyu hadi. Olta istiyorum hadi, video uzuyor. Minecraft beni dinliyor musun? Sessizce beni dinliyor musun dedim. Hadi bakayım.
Arkadaşlar bir şey gördüm. Aa, zombi yalnızmış. Ben de ne sanıyorum? Gözümü kapattım şu an. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.